Arasına geçerek onu itmeye başladım. Epey uğraştıktan sonra kayığı kıyıya yanaştırıp alabora olmuş kayığı ters çevirmeye başladım. Kayık fazla zarar görmemişti ama yine de tat tamir edilmesi gerekiyordu. Tamir edilmesi gereken yerleri vardı. Ayrıca kürekleri de kayıptı. Ve benim işe koyularak iki düzgün kürek yapıp kayığı İmparatorluk limanına götürmem tam iki haftamı aldı. Bu arada sahil, sahilde toplanmış olan meraklı kalabalık da hiç daha önce hiç böyle büyük bir kayık görmediğinden kıyıda şaşkınlık içinde beni seyrediyordu. İmparatora giderek büyük bir şans yakaladığımı, kayığı tamir etmek için gereken malzemelerin bana verilmesini emrederse ülkeme dönebilecek gemi bulmak üzere yol çıkabileceğimi söyledim. İmparator başlara İmparator başlarda ölümsüz başlarda gönülsüz olsa da sonunda ricamı kabul etti. Bu arada geride bıraktığım Lilliput ülkesi imparatoru haber almış. Benim suç bir suç benim bir benim bir suçlu olduğumu söylemiş. Brafus İmparatoru da ben, ben hemen onlara teslim ben o hemen onları teslim etmezsem aralarındaki barışın sona ereceğini, bu da adayın da savaş açacağını ilan etmişti. Neyse ki Brafus İmparatoru beni seviyordu ve beni yanına çağırıp beni ona teslim etmeyeceğini ama ülkesini yeni giden savaşa girmesini istemediğini, bu yüzden dur. Bu yüzden bu diyardan gitmenin herkesi için en iyisi olacağını söyledi. Kayığın tamiri o tam sırada bitmek üzereydi. Ben de Brafus ülkesinin minik insanlarıyla vedalaştım ve kayığıma binerek denize açıldım. Yanıma ülkedekilere göstermek için birkaç koyun ve yemek de almıştım. Böylece doğruyu söylediğime onların da inanmasını sağlayabilirdim. Aslında benimle gelmek isteyen birkaç minik insan da yanıma almak istiyordum ama imparator hakkında hiç kimseyi yanında gö- yanında götürmemeye dair rica dair söz vermemi istedi. O gün boyunca hiç kara Kara gör, görmeden yol aldık. Ta, aldık. Tam sonra akşama doğru ufukta bir ada gördüm. Kayığımı demirleyip geceyi adada geçirdim. İyi bir uyku çektikten sonra sabah şafaklarla birlikte tekrar yola çıktım. O gün yolda hiçbir şey görmedim ama ertesi gün öğlene doğru güneybatı yönünde bir gemi olduğunu fark ettim. Hızla o tarafa doğru kürek çekmeye ve beni görmeni için haykırmaya başladım. Gemi, gemi, gemi yelkenlerini direkt beni olduğu yerde bekledi. Biraz daha yaklaştığımda bunun bir İngiliz gemisi olduğunu gördüm ve en sonunda yurduma döneceğim için sevinçten havalara uçtum. İneklerimi ve koyunlarımı cebime koyarak gemiye çıktım. Ne? Cebine mi? Nasıl? İnek sakın boğulma. Ha. Japonya'dan İngiltere'ye dönen bir ticaret gemisiydi. Kaptanı çok sevdi. Deniz ortasında ne yaptığımı sorunca ona Lilliput ülkesine nasıl düştüğümü başıma gelen. Fakat bana inanmadı. Uzun süre denizde olduğum için delirdiğimi hayaller gördüm söyle. O son çağırabilecek dibimdeki koyuna bir ineklere göstermiş şaşkınlıktan düştü. Kaptan sonunda bana inandı. Gemi minik ah, in hayvanlarımı ona verdim. Karşılığında benim memleketime götürdü. Sor, sorunsuz bir yolculuğundan birkaç hafta sonra yeniden İngiltere topraklarına ayak basmıştım. Limana indim. Anda bunları ne özledim, çok özlediğimi fark ettim. Denize olan sevgim. Bölüm iki Devler Ülkesi Brobin'deki yolculuk. Deniz olan sevgim yüzünden memleketi, memleketimde ancak iki ay durabildim. Çeşitli işlere başvurduktan sonra sonunda yirmi Haziran on yedi sıfır iki on yedi sıfır iki tarihinde kaptanı John Nicholas adlı bir adam olan macera gemisine binerek sürat teknesiyle doğru yola çıktım. Ufak teke ufak, ufak tefek sorunlarla karşı, karşılaşsak da rotamızdan sapmadan hedefimize <laughs> doğru ilerlemeye devam ediyor. Hükümet bur, bur, burnunda da su vermezak arlak çıktığımda geminin dibine bir delik açılmış olduğunu gördüm ve bunu tahmin ettikten sonra